Sevgili seyirciler, Nijerya'da bir Türk gemisindeki personelin bir kısmı kaçırıldı. Bir kısmı diyorum. Önce silahlı kişiler gemiye baskın yaptılar. on sekiz kişilik, kişilik mürettebattan on kişisini kaçırdılar. sekiz kişi gemiyi bir şekilde Gana'daki limana çekti. Çünkü o sırada iletişim araçları ve seyrüsefer cihazlarını tahrip etmişlerdi. Şirketin temsilcisi açıklama yaptı ve bu on kişiden hala bir haber alınamadığını söyledi. Tabii ki Türk Dışişleri bu işin üzerinde, devlet bu işe eğilmiş vaziyette. Sonuç ne olacak belli değil ama bu bir korsanlık. Geçmişte de böyle korsanlık hadiseleri olmuştu. Geçmişteki bir görüntüyü ekrana getirmek istiyoruz. Bakın böyle yaşanıyor. Korsan olayları böyle gerçekleşiyor o sularda.
Kaportayı kapatsınlar aşağı kaportayı. Ara aşağıya haber ver. Personel sığınma odasına. Personel sığınma odasına. Fikri abi buraya, Fik şey, Fikret abi. Anonsu yapın personel için. Personel için anonsu yapın. Personel anonsu yap.
Suay Bey haber vermiyor mu?
Ara kafasına. Alarm verin, alarm. Tamam. O alarmı verin. Tamam. Sıkıntı yok.
Koruma iki yüz on.
Suay Bey, taciz atışı yapıyorum.
Suay Bey, taciz
Arkadaşlar, herkes gerekli görev yerine geçsin. Herkes gerekli görev yerine geçsin. Makine personeli yerine.
Abi ateş ediyorlar.
Fikret abi, Fikret abi buraya gel.
Abi sabit tut.
Buraya gel Fikret abi.
Dümen sabit.
Fikret abi böyle.
Grubu iki yüz otuz, dümen sabit.
Korumayı.
Çöktüm abi. Buğra dikkat et.
Allah'ım yarabbim. Abi. Abi çök abi.
Abi dikkat et, grubu bölünüyor. iki yüz otuz beş.
Abi dikkat et abi.
Koruyun kendini. Koruyun kendini.
Ne oluyor?
Abi ne oldu? Geliyorlar mı? Geliyorlar mı abi?
Dikkat edin, dikkat edin, bekleyin.
Dikkat, dikkat.
Bekleyin.
Abi sancağa geleyim mi?
Ortaladı mı? Böyle bir yana, böyle bir yana, böyle bir yana.
Dümen böyle mi ya?
Tamam geçiyor, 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 geçiyor.
Gelmiyor, tamam gelmiyor. Sakin, silahlar emniyetli olsun.
Geçiyor, tamam, tamam, tamam geçti, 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 geçti.
Silahlar emniyetli olsun.
Fikret abi, Fikret abi buraya gel. İskeleye gel Fikret abi.
Dümen sabit.
Böyle, böyle. Geç, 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 geç.
Grubu iki yüz otuz, dümen sabit.
Kafayı kes, kafayı kes. Gruba İsmail Bey tamam. Tamam, tamam. Kafayı kaldır.
Çöktüm abi. Buğra dikkat et.
Abi çök abi.
Abi dikkat et. Grubu böyle mi ya? iki yüz otuz beş.
Kendinizi koruyun. Koruyun kendinizi.
Koruyun kendini.
İyi, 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 iyi. İyi.
Abi ne oldu? Geliyorlar mı?
Durdular, durdular.
Geliyorlar mı abi?
Dikkat edin, dikkat edin.
Evet, uluslararası sularda böyle korsanlık hadiseleri bu yüzyılda bile var. Çeşitli zamanlarda Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait gemiler bu sularda devriye görevi yapıyor, uluslararası birlikle beraber. Tabii her geminin arkasına bir devriye botu takamazsınız. Ama sonuçta bu yüzyılda hala korsanlar ve korsanlık var. Muhtemelen bu on kişiyle ilgili bir sonuç alınacak. İlk açıklama şöyle geldi. Can kaybı yok, herhangi bir yaralanma yok. Ama nerede tutulduğu, hangi kimlerle görüşüldüğü çok net belli değil. Bu konuda açıklama yapmadılar. Ben hemen Kubilay Çelik'e döneceğim. Kubilay, bu devirde, bu yüzyılda korsanlık hala var. Bu korsanların genel amacı nedir?
Para.
Paradır.
Başka yani tabii ki, tabii ki çünkü yani milyonlarca dolardan bahsediyor.
Fidyedir yani. Doğru mu?
Eğer verirse milyonlarca dolar fidyeler istenir. Öyle bir parayı bunlar e, değil çalışmak, e, yedi sülalesi bir araya gelse e, almaz. Kısa günün karı diye milyonlardan başlayıp e, yüz binlere kadar inip pazarlıkları da yapılabilir.
Geçmişte de galiba on milyon dolar istenmişti. Sonra bir milyon dolara razı olmuşlardı.
Gibi gibi. E, hatta işte sizin de bahsettiğiniz gibi Türk e, donanma da yardım ama hangi birine bakacaksın? E, o yüzden e, gördüğümüz kadarıyla gemiler artık kendi güvenliği için hafif orta e, ağırlıklı silahlar falan da bulunduruyorlar da yani e, onlar zaten Botlarla falan geldiği için dişli olursan gider, çatışmayı göze alırsan daha bir tehlike. Yoksa teslim olursanız e, o da ayrı bir risk. E, büyük bir ihtimalle dışişleri devreye girdi sizin de bahsettiğiniz gibi ama bu sadece e, hükümetler arası görüşmelerden ziyade oradaki yerel güçlerden de işte çete reisi, kabileler, kim kimin kimi kaçırdığı bellidir, nerede tutulduğu bellidir.
Çeteler, eşkıyalar, doğru mu?
Hiçbirinin bu inşallah burnu kanamadan <clears throat> sağ salim almalar için mutlaka <clears throat> bir takım pazarlıklar falan yapılıyordur.
Bu sekiz kişi gemiyi Gana limanına çekmişler.
Evet.
Gana'daki yetkililer, bizim hariciyeci yetkililerimiz bu kişileri güvenliklerini sağlamışlar. Ama on kişiyle ilgili de görüşmeler başlamış.
İşte sekiz kişiyi verdik, iyi niyetimizi gösteriyoruz. on kişiyi tutuyoruz, bize para verin. Bütün mesele budur. Ama büyük bir ihtimalle inşallah bunları sağ salim çok kısa zamanda alırlar yani.
Peki.